Teyze merhaba.
Merhaba oğlum, nasılsın? İyi misin bağım?
İyi sağ ol. Sen nasılsın?
Mustafa canım benim, ben seni pek severdim küçükken. Buralarda koşar durdum.
Ben seni nereden tanıyorum?
Ulan bilin sen beni, bilin.
Nereden?
Sen bilmen, belki de sen bilmen ama anan beni bilir.
Sen kimlerden oluyorsun?
Ben Karabiyalerdenim.
Karadeğerlerden. He,
Tabii sen bilmen oğlum. Ulan siz küçüğüydünüz, gelirdiniz bize.
anladım. He.
Ulan ne kadar zinaydın?
Ben.
Tabii ne kadar zinaydın?
Zina. Ya ne demek zina?
Tabii yaramaz.
Ha, yaramaz.
Hey, hesapta durmaz tabii.
Türkçe meali yaramaz yani. He.
Öyleydim oğlum.
Ee, çoluk çocuk var mı?
Böyle uğraşırdım. Var oğlum var.
Kaç tane?
Yedi nene, yedi, yedi size, sizlere ömür işte.
Yedi tane. Herif? Herif öldü mü?
Emin yok anam, ölür mü?
Ölmedi mi daha?
Ölmüyor. Yok, yok canım yok, ölmüyor, ölmüyor.
Öldüremedin mi adamı? Vah, çok uğraşıyorsun o zaman.
He, emin ölmüyor canım. He.
Tövbe tövbe, Allah Allah.
Çocuklar da ölsün diye uğraşıyorlar, ne bileyim bir ev niye düşer diye.
He.
Ölmüyor.
Allah, yedi canlı desene.
Neden? Vallahi ne bileyim canım, he öyle ölmüyor.
Sen şeyi bilir misin?
Tabii.
Karanın kızını.
Bilin. Bilmen mi?
Ben ben duyarım da bilmem.
Karının kızını bilmen mi? O abav bek iyi bir avradıdır. Ne bir güzelidi, bir güzelidi.
Aa, ne işe yarar? Ne yapıyor o? Neden böyle onu çarpmışlar, böyle karanın kızı demişler?
Karının kızı onun o elalık.
Nereden el alıp?
He, bir elalık o.
He?
O herkesi, her hastayı iyi eder.
Allah Allah.
Tabii. Her türlü hastalığa deva bulur. O pek iyi bir avrat. Cennet hatını olasın karının kızı.
Allah uzun ömürler versin o zaman.
Tabii.
Kaç yaşındasın?
He, tabii. Ne bileyim, ekim biçimi doğdu mu diyorlar da.
Tevellüt kaç? Kaç tevellüt?
Ulan ne bileyim oğlum, ekim biçimi doğdu mu diyorlar da.
Ekim biçimi. Ama her sene ekim biçiliyor.
Ne bileyim işte o zaman kışıdı.
Kışıdı. Ha. O zaman var mı seksen doksan gibi?
Tabii. Ne bileyim zahar var mıyım? Zahar varım.
İyi, Allah uzun ömürler versin.
Amin. Karanın kızı gelin giderken biz çocuğu tuttu.
Ha, hatırlıyorsun yani.
Evet. Tabii hatırlıyorum, yanakları alalıdı.
Teyze. Abo, demek güzel bir gelinmiş onun için yani.
Alalıdı. Tabii pek, pek güzeldi.
Öbür ismi de Keleş Gelin diyorlar zaten.
Tabii keleş gelin derler ona.
He.
Anan iyi bilir. Anan belki iyi bilir.
He.
He, keleş gelin derler.
İyi, Allah uzun ömürler versin.
Onun bir herifi vardı. Nadir mazlumu da.
He.
He. Öyle de.
İyi, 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 iyi.
Tabii he.
Allah rahmet etsin.
Amin.
İyi adamdı.
He. Pek iyiydi.
İyi, iyi, iyi.
Hı.
Peki ee, gençler için diyeceğin bir şey var mı?
Gençlere diyecek bir tek lafım gene yok.
Neden?
Yazık onlara.
Niye?
Vallahi yazık. Ellerinde bir cin ışığı.
Cin ışığı.
He, heye. Onunla dolaşıyorlar işte, ne bileyim.
Allah Allah.
He, benim torunlarım da hepsi öyle canım. He.
Sende yok mu cin ışığı?
Yok anam, benimle ne yok.
Niye?
Yok yok. Benim torunlar arayacak zaman işte bir konu komşuya geliyorlar.
He, iyi, iyi, iyi.
Zaten beni oba niye de aramaz.
Niye çocuk gelip gidiyor mu peki? Soruyor mu seni?
Ne bileyim gelinler de gidenler de.
He. Herif ne iş yapar?
Herif canım işte kimken komşuların ekinini niye biçerdi evvelde.
He. He. Şimdi?
Sonra bir gün bir komşuya çardak çakarken düştü.
He. Ölmedi ama.
Ulan ölür mü?
Allah Allah.
Ölmüyor adam. Ölmedi, sakat kaldı, elime kaldı, altından alıyorum.
He. Allah yardımcın olsun.
Tabii ya, amin.
İyi iyi iyi. Allah sağlıklı uzun ömürler versin.
Amin canım. Ya, ya.
İyi hadi.